Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bizler Finans Sohbet kanalı olarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Gündemdeki finansal olayları, makroekonomik gelişmeleri, Borsa İstanbul üzerindeki etkileri ve Borsa İstanbul'daki hisseleri etkileme şekilleri üzerine hap şeklinde 10 dakikalık bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Bunların içinde zaman zaman temel analiz, zaman zaman teknik analiz, zaman zaman takas, zaman zaman da borsanın işleyiş mekanizması ile ilgili sizlere bazı şeyler söylüyoruz. Fakat bugün yaşanılan tecrübe arkadaşlar bu anlattıklarımızı, yani 3 yıldır 4 yıldır Finans Sohbet kanalının anlattıklarını çöpe atar cinsten davranışlardı. Nedir arkadaşlar? Yani biz Borsa İstanbul'da ne bekleriz? Yani şöyle bakalım, yani Borsa İstanbul endeks duruyor. Mesela bazı hisseler bakın arkadaşlar, Petkim %3 satmışlar yine bugün. Vestel 3.85, Türk Traktörü 3.63, Aselsan'ın %4.5. Baktığımda Türk Hava Yolları'nın %2.5'a varan satışlar var arkadaşlar. Şöyle baktığımda <laughs> Akbank'ı %3 yukarı gitmişler. Akbank'ın bilançosu hiç iyi değildi bence. Yani bu yüksek faiz ortamı Akbank'a da yarayacağını ben sanmıyorum. Çünkü dolar düşmüyor. Faiz artıyor, dolar düşmüyor. Faiz arttırıyorsa Akbank'ın %3 çıkabilmesi için doların <laughs> düşmesi lazım. Yani analizle, rasyoneliteyle hiçbir alakası olmayan hareketler var arkadaşlar. Tuhaf tuhaf, garip garip şeyler var. Baktığımızda şöyle Hektaş'ta %4,5, %4.16, Sasa'da %5, Şişe'de %3,5'a yakın, Ereğli'de %5.67'ye varan ama endekse baktığımızda <laughs> 1.39 bir düşüş var arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu manipülasyon, yani başka bir şey değil. Yani bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey faizler yüksek, faizler yüksek. Ya arkadaşlar faizlerin yüksek olduğu zamanları da gördük ki Borsa İstanbul'un bu kadar saçmaladığını, yani rasyoneliteden bu kadar koptuğunu bile düşünmedik. Yani şimdi önümüzdeki hikayeler var. Yani enflasyon kontrol altına alınabilir. FED faiz indirim, Powell söyledi. Bir veya iki veriye bakacağız dedi. Bir veya iki veriden sonra biz faiz indirimine başlayacağız dedi. Yani çok garip şeyler oluyor. Şimdi biz ne diyoruz size? Arkadaşlar diyoruz ki yatırım yapan şirketler. Peki yatırım yapan şirketlere niye yatırım yapılır? İleride büyüyeceğini ve çok kar edeceğini düşünürsünüz. Ve o çok kar edildiği zaman da almış olduğunuz hisseye göre çok pay alacağınızı, gelir elde edeceğinizi düşünürsünüz. Değil mi? O yüzden diyoruz yatırım yapılabilir şirketler.
Ancak mesela bugünkü EREĞLİ tahtası ki yani şöyle baktığımızda en hacimli tahtalardan bir tanesi. Arkadaşlar şöyle hacme göre bakalım. Türk Hava Yolları birinci arkadaşlar. EREĞLİ 6. sanırım Akbank geliyor, Sahol geliyor, Koçold, Tüpraş ve EREĞLİ. Yani yaklaşık Ereğli'de 4.2 milyar TL'nin üzerinde bir işlem hacmi var. Yani çok ciddiyetsiz hareketler var. Şimdi EREĞLİ bu yatırımları yapmış. Bak biz yatırım yapılacak şirketlere bu yatırımları yapmış bir şirket. Biz diyoruz ki bu ileride çok net karlılığı olacak şirketlere yatırım yapalım. Ereğli'nin bu sene benim beklentim 30 ila 40 milyar TL arası bir net karlılık bekliyorum Ereğli'den ben bu sene. Onu 3,5'a böldüğümüzde 35 milyar olsa 10 TL hisse başı kar. Yani 10 TL hisse başı kar ettiğiniz bir kağıdı 38 liraya indirdiler bugün. 38 lira mı neydi ya? 38.90 olmuş herhalde. Hala da 5.81 şu an karanlık odadan da çıkıldı galiba arkadaşlar. <laughs> Yani ben ne diyeyim yani çok garip işler yani. Diyecek laf bulamıyorum. Şimdi bakın niye yatırım yapıyorsun? Yatırım para kazanmak için. Çok kar edecek diyorsun. Çok pay alacağım diyorsun. Ondan dolayı. Bunun gerçekleri var. EREĞLİ var. Peki Ereğli'yi nereden alacağız? Ya arkadaş bakıyorsun son 17 yılın piyasa değeri, defter değeri 0.73, 74. Bakayım şu an nereye getirdiler ya Ereğli'yi? Bakın oradan yani temel analize falan bakıyorsunuz ya. 0.73. Bakın 0.73 şu an EREĞLİ piyasa değeri, defter değeri 0.73. En son ne zaman olmuş? 2014'te olmuş veya 2013'te mi olmuş? Ben Bernanke krizi vardı. Parti yüzü orada dediğimde 0.73 olmuş EREĞLİ. Şimdi 0.73. Peki o süreç ne kadar daha uzun bir süreç? Ayrıca o süreçte enflasyon Türkiye'de %5, %7 falan. Yani bir yıl hissede çakılı kalsanız edeceğiniz zarar %7. Burada enflasyon %70. Yani İTO enflasyon açıklandığında %70'in üzerinde. Enflasyon %7 TL bazlı düşüyoruz biz. Ve arkadaşlar düşme öyle değil. Bakın Ereğli'nin tahtasına bakın, haftalık grafiğe bakın. Ben günlüğü geçtim. 24 saatliği geçtim. 12 saatliği geçtim. 6 saatliği geçtim. 4 saatliği geçtim. Haftalık grafiğe bakın. 7 hafta barlar, bak barlar da <laughs> şöyle şöyle barlar değil. Böyle böyle barlar 7 tane. Yani bu nasıl olabilir? Normal bir şey değil. Yani EREĞLİ Demir Çelik'in üzerine Rusların bomba atması falan lazım. Yani Ukrayna'daki demir çelik fabrikaları gibi. Bir arkadaş diyor ki abi diyor ben diyor orada çalışan arkadaşım var diyor. Üretim imalathanede. Baktım diyor tam hız diyor imalat ve üretim <laughs> devam ediyor diyor. Olayın zaten üretimle, imalatla, teknikle, temelle, takasla hiçbir alakası yok. Tamamen yüklenen küçük yatırımcıları bezdirme bitirme politikaları. Ha Selçuk Bey o zaman gidip alsanız ya alırız ya, elimizde kadememiz var. Yani çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Yani belki Bir 2-3 kademe daha alabiliriz. Çünkü benim düşündüğüm, bak açıkça söyleyeyim, ben 41'e kadar falan gelebilir diyordum. Yani 44'lerde giriş yaptım. İşte 43 olur, 42 olur, 41 olur. 40'larda hadi bir sarkmalar oldu. 39, 38 bugün. <laughs> Ya bu ne? Nereye gidiyor yani? O zaman da tabii insan da diyor ki tamam ne yapalım? Öyle olsun. Peki diyorum ya nereden alacağız? Piyasa değeri defter değeri. Tamam son 15 yılın en dibine gelmiş. Gene veriyor adam. Neye bakacaksın? Net kar. Bu sene kar edecek. Hisse başı kar. Ulan 38 liraya aldığın hisse bu sene 10 lira kar edecek. Şimdi burada artık aklın, mantığın çalışmadığı bir noktadayız. İşte bunu adamlar her hissede yapabilirler. Yani piyasa değeri, defter değeri 0.80, bakın defter değeri, temel analiz defter değeridir arkadaşlar. Yani yok borcu varmış o kadar, defter değerine bak. Defter değeri son 15 yılda 0.73'e gelmiş bir hisseye 0.80'le giriş yapıyorsun. Ben dipten alayım diye. 0.80. 79'a indiriyor, 78'e indiriyor, 77'ye indiriyor, 76'ya indiriyor, 73'e indiriyor. Niye? Ne oldu? Bu endeks duruyor ama endeks yerinde duruyor çünkü niye? Küçük yatırımcı alıyor. Ben de alıyorum. 5000 not, 10.000 not, 10.000 not, 15.000 not, 5000 not. Ay şimdi kademelerimi küçülttüm. 1000 not, 1000 not indirdim artık. Çünkü aldıkça veriyor, aldıkça nefes aldırmıyor. Bu normal bir şey değil ki arkadaşlar. Bu ister SPK incelesin, ister BDDK incelesin, kim incelerse gücü yeter mi bilmiyorum bu adamlara. SPK'nın bile ben bu adamlara gücünün yeteceğini bilmiyorum. Ya birisi bak, ya bakın ne olabilir? Düşmemesi için ne olabilir? Şirket dedi ki %100 bedelsiz vereceğim. Ya bu da olmadı. Bak şirket dedi %100 bedelsiz vereceğim. Ne yapabilir? O da olmadı, gene düştü. Şirket dedi ki arkadaşlar dedi, zor bir durumdaydık. İskenderun Demir Çelik'le kazanları dondu. Sigortadan para alamadık. Geçen sene zararımız çok büyüktü. Hasılat yapamadık. Ama bu sene son çeyrek bu işleri düzelttik. 4 milyar 800 milyon lira kar ettik. Bu 4 milyon 800 bin liranın 1 milyar 750 milyon lirasını gene sizlere vereceğiz dedi. Kar payı olarak. Yani 0.50 dalga geçti ama Ereğli verecek o temettüyü. Ama ben diyor gene de diyor şu kazanları bakın tam bir faaliyet geçsin, bu sene tam randıman geçireyim, vereceğim bu parayı. Onu da dedi adamlar. Gene hisse düşüyor. Ya adamlar dedi ki arkadaş bu iş dedi Ereğli'nin ciddiyetiyle akıl mantık işi değil deniyor. Akıl mantık işi değil deniyor. Ama ne oluyor arkadaşlar? Ben diyor bu hisse bu fiyatta olmaz diyor Ereğli'nin yöneticileri. 4 milyar TL'lik hisse geri alım yapacağım. Yaklaşık sanırım %5,5 %6 civar piyasadan da hisse topladı yönetim. Yani Ereğli Demirçelik. Hisse gene düşüyor. Nereye düşüyor? 0.73 defter değerinde düşüyor. Ya bakın ya elinizde grafikler var. 0.73, 0.70, Ne zaman olmuş EREĞLİ? 2015'te mi olmuş? 2016'da mı? 10 yıl önce mi olmuş? Ne zaman? İyi de o 10 yılda ne bileyim mortgage krizi vardı, Ben Bernanke krizi vardı, hain FETÖ darbe girişimi vardı. Onlarda bile bu kadar olmamış yani. Bu kadar hızlı olmamış. Ne oldu bizde seçim oldu. Ne oldu? Belediyeleri işte Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Aldıysa alsın, CHP alsın. Yarın AK Parti alır. Bugün CHP alır. Yarın AK Parti. Yani bu yıkılma mı? Yani bir FETÖ darbesi gibi, Bernanke'nin party is over demesi gibi, mortgage krizi gibi bir kriz mi var ortada ya Allah aşkına? Ne oldu yani? Ya deprem oldu, böyle fiyatlanmadı. İskenderun Demirçelik'te 8 şiddetin deprem oldu. Güneydoğu Anadolu'da Allah bir daha göstermesin. Yer yerine kaldı. Bütün kazanlar da onu bu kadar sert fiyatlanmadı. Kazanlar yerine geldi. İskenderun Demirçelik 2-3 tane ekstra kazan da koymuş. Şimdi ben bunun açıklıyoruz, anlatıyoruz. Bunun neresine ne koyalım arkadaşlar? O zaman hangi hisseye yatırmayacağız? Ya arkadaş 0.80'de giriş yaptığın defter değeriyle 0.70'e indiren bir adam, sen 3.5-4 defter değeriyle girdiğin bir hissede neler yapabilirin en iyi tecrübesidir bu arkadaşlar. O yüzden parayı nereye yatırdığınıza dikkat edin. Bu Borsa İstanbul. Hadi diyelim ben amatörüm. Profesyonel <laughs> traderları temettü yatırımcısı yaptı diye tweetler okuyorum ben. Profesyonel traderları temettü yatırımcısı yaptı. Canımız sağ olsun. Benim bu paraya ihtiyacım yok. Zarar da edebilirim. 200 bin not da alırım, 300 bin not da alırım. Temettüsünü alırım. Alırım 150 bin lira temettüsünü. 150 bin lirayla 3 ay yaşarım. 3 ay yaşar geçer giderim yani. Umurumda bile olmaz. Ama yapılan işleri ben güya burada bir şeyler anlatıyorum. İşte temel analiz, teknik analiz, takas analiz, algoritmik hareketler, borsanın işleyiş mekanizması. Hadi temele koyamıyoruz, tekniğe koyamıyoruz, formasyonlara koyamıyoruz, takaslara koyamıyoruz. Borsanın işleyiş mekanizmasına da koyamıyoruz. Bu kadar hainlikler <laughs> oluyor arkadaşlar. O yüzden yani ben bugün grafik falan incelemeyeceğim. Grafik zaten borsa sata dönmedi. <laughs> Borsa aldı. Bakın saydığım hisseler baba hisseler BIST 30'un. Ama borsa alda duruyor teknik olarak. Garip yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Herkesin canı sağ olsun. Paradır bu. Kazanılır, kaybedilir. Ben diyorum ya o zaman da bekleriz. Uzun vade oluruz. Yani bu öyle zararına hisse satılmaz. Düşerse de. Ama ne diyoruz biz? Para biterse oyun biter. Para biterse borsada oyun biter. O yüzden paramızı bitirmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. 41 dip diyoruz, 40 yapıyorlar. 40 dip diyoruz, 39 yapıyorlar. 39 dip diyoruz, 38 yapıyorlar. Yarın da 37 yapabilirler. Bilmiyorum. Yani bir de böyle yüksek takipçili insanların şeylerini de izliyor bu adamlar. Çünkü biz bir kitleye hitap ediyoruz. 117 bin kişi. Az bir kitle değil arkadaşlar. 117 bin kişi. Yani ben bu yola çıktığımda samimiyet, dürüstlüğümü bu şeye koydum. Ha Selçuk Bey, siz bu EREĞLİ söylüyordunuz, övüyorsunuz. Evet, benim de zararım var. Zarar olsun arkadaşlar. Zarar kârın kardeşidir. Ama bu ileride bakın 2024'ün hep videoyu uzatıyorum, uzatıyorum, bitireceğim, bitireceğim diyorum ama Ya 2024'ün birinci çeyreği bitti arkadaşlar. Bu piyasa değeri, defter değeri 0,73 ya. Son 10 yılın dibi diyoruz ya. Aslında şu an birinci çeyrek 10 milyar TL kar geldi. O öz kaynakları 10 milyar TL daha koyun. 182 milyar TL, 200 milyar TL yakın öz kaynağı var. Onu da getirdiğinizde şu an 0,67 0,66 oluyor defter değeri. Ve ikinci çeyrek başladı. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek başladı. Yani zaman hızlı geçiyor. Ve faizler %70. Geldiğimiz yer EREĞLİ 38. Yani artık bunun ne makroekonomiye koyuyorsun, bir yere koyamıyorsun arkadaşlar. Ben diyorum ya, yatırım yapacağız, yatırım yapacağız. Arkadaşlar Ereğli'nin hali böyleyken öbür hisselerin hiçbirine bakılmaz yani. Yani ne Sasa'sı, ne Hektaş'ı, ne Akbank'ı. 45-50 lira olmuş Akbank gidiyor. <laughs> Faizler bilmem ne olmuş gidiyor. Bilançoyu beğenmedik gidiyor. Bilmiyorum yani. Yani biz belki de bir hamsi olmasak da bile palamut olsak bile ama kimse para kaybetmek istemez ama bizler de para kaybediyoruz. Ama gülümsemeyi, moralimizi bozmamayı bileceğiz. Ortalamalar gelmiyor. Bunlar buraya kadar getiriyor, bıktırıyor. Şunu yaparlar. Ortalamaya getirirler. Ortalamada böyle aşağı yukarı aşağı yukarı size sattırmaya çalışırlar. Sattıramazlarsa yine dibe vururlar arkadaşlar. Maalesef. Çünkü biz küçük yatırımcıyız. Artık burada psikolojisini, sinirini iyi yöneten arkadaşımız para kazanır. O ortalamanın üzerinde zaten satış aldığı anda tak yukarıya doğru vurur. Ne dedik? Akbank işte 25 liralar, 26 liralar iyi yerlerdi. 25-26'da zaten küçük yatırımcıyı döktü. Akbank 40 liralara gitti. Şimdi 40 liralar, 50 lirada ne bekliyor? Yeni kurbanlar bekliyor. Alacak, indirecek 45'e, alacak, indirecek 40'a, alacak, indirecek 35'e. Yeni kurbanlar bekliyor. O yüzden arkadaşlar yani borsaya yatırdığımız para bizim ailemizin mutfağının, faturalarımızın ödenmemesi gereken, bizim normalde en az 2 aylık parayı kendimizin geçindirebilecek bir parayı bir kenarda tutmamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Böyle durumlarda da fazla da üzerine düşmeyeceğiz. Artık bunu bıktırıp elinizdeki malı alıp çok açık bir şekilde, bu koskoca Ereğli'nin tahtasında yapılıyor. Yan tahtalarda neler yapılır? O yüzden gönlünüzü ferah tutun. Siz bilançolara odaklanın. Dediğim gibi ortak olduğunuzu düşünün. Artık ondan sonrası Allah kerimdir. Hayırlı iyi iftarlar, hayırlı sahurlar.